İddia. Din büyüğü olarak görülen bir adamın çok reklamı yapıldığında artık o kişiye taraftarlarınca bir tür dokunulmazlık zırhı giydirilir. İddiaya cevap. Hayatı boyunca reklamdan en çok uzak kalmaya çalışan, hatta ölümünden sonra da mezarının gizli kalmasının ihlasın bir gereği olduğunu belirten ve birkaç kişiden başka kimsenin mezarını bilemeyeceğini ilan eden ve zaman tarafından da söyledikleri tasdik edilen Allah'ın böyle büyük bir veli kulu hakkında reklamı yapılıyor türünden hezeyanlar savuranların bu saygısızlıklarının hesabı elbette Mahkeme-i Kübra'da sorulacaktır. Bütün hayatı sürgünlerde, zindanlarda geçen ve eserlerinin neredeyse hepsini bu gibi zulümler altında sıkıntılı durumlarda yazan bir kişi hakkında dokunulmaz zırhı giydirilmiş yargısına varmak için kalın bir aymazlık zırhına bürünmek gerekir.